Evet arkadaşlar, ilk videomla karşınızdayım. Ee, söylediğim gibi mektup videolarına başlıyorum. Şimdi öncelikle size bir mektupta olmazsa olmaz dediğimiz bazı konular üzerinde e, birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi mektuplarda gördüğüm kadarıyla çoğu insan bahsetmemiş ama bir tarih yazılması gerekiyor. Sağ üst köşeye o günün tarihini atmanız gerekecek. E, mektuba girişte e, mektubu kime hitap ettiğinize dair e, belli bilgiler veriyor konu içerisinde. Eğer bir kadına mektup yazıyorsanız e, ve bu e, nezaket içerisinde sizin arkadaşınız olmayan bir kadına yazıyorsanız S G T Frau, örnek veriyorum soy isim Bega, Sayın Bayan Bega diye giriş yapmanız gerekiyor mektuba. E, ve bunu virgüle devam edeceksiniz. Virgülden sonra alt satıra geçip küçük harfle devam ediyorsunuz. Buraya nokta koyarsanız hata yapmış olursunuz. Virgüle devam edeceksiniz. Eğer e, konuda kişi erkekse e, Sehr geehrter dediği gibi şurada T yerine üzerine e, yanına R ekliyorsunuz ve Frau yerine Herr Müller. Ben isim olarak Müller seçtim. Bunlar tabii isim değil, soy isim. E, soy isimle hitap etmeniz gerekiyor. Kadınsa Sehr geehrte Frau Bega, erkekse Sehr geehrter Herr, soy ismi Müller ise artık neyse ona göre devam etmeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir isim belirtilmemişse o zaman e, kime hitap edeceğinizi bilmediğiniz için Sehr geehrte Damen und Herren, yani sayın bayanlar ve baylar şeklinde mektuba giriş yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi virgülü unutmuyoruz. Virgülden sonra da küçük harfle başlıyoruz. Bu bütün mektuplarda bu şekildedir. Tabii e, nezaket olan e, durumlarda. Mektubu daha sonra yazdınız, istenilen konuları en son mektubu bitiriyorsunuz. O da hiçbir şekilde değişmeyen Ich bitte um Ihre Antwort. Cevabınızı rica ediyorum, yanıtınızı bekliyorum şeklinde mektuba son veriyorsunuz. Daha sonrasında mit freundlichen Grüßen, saygılarımla, iyi dileklerimle isminiz ve soy isminiz. Ee, bunun da yazılışı bu şekilde. Ich bitte um Ihre Antwort dediniz. Noktayı koydunuz. Alt satıra geçtiniz. Mit freundlichen Grüßen. Bu değişmez arkadaşlar. Bu bütün nezaket kuralları içerisinde yazılan resmi mektuplarda yazılan durum bu şekildedir. Ad ve soyad. Ee, gelelim diğer durumlarda bazen arkadaşlarınızla ilgili bazı e, mektuplar, e-mailler yazmanız gerekebilir. Konular bu şekilde geçiyor. Ee, orada da dikkat etmeniz gereken e, bir kişiye mi yazıyorsunuz, bir arkadaşınıza veya birden fazla ismi bulunan e, arkadaşlarınıza mı yazıyorsunuz? E, girişiniz hallo, yani bir arkadaşa hallo dersiniz, merhaba diye giriş yapıyorsunuz. Ben e, örnek veriyorum Nina diye bir kadın arkadaşımıza yazdığımızı varsayalım. Ya da bu Ahmet olur, Mehmet olur, fark etmiyor. Hallo Nina dedik, virgülü koyduk, küçük harfle devam ediyoruz. Wie geht es dir? Nasılsın? Yani normal standartta bir arkadaşımıza zaten nasılsın diye sorarız. Eğer e, birkaç kişi ise şurada belirtildiği gibi örnek veriyorum Linda ve Martin. Hallo Linda und Martin diyoruz. Veya kaç kişi ise ona göre isimleri e, yazabiliriz.
Wie geht es dir yerine şuradaki gibi değil de wie geht es euch, yani sizler, çoğula hitap ettiğimiz için euch e, diye seçmemiz gerekiyor, yazmamız gerekiyor. E, nasıl olduklarını sorduktan sonra mektubu e, yazdık. Diğer yukarıdaki gibi istenilen bilgileri yazdık ve mektubumuzu bitirdikten sonra schreib mir bitte zurück. Lütfen bana geri yaz veya lütfen bana cevap ver anlamında bir cümledir bu. Bunu yazarız. Tabi bu tek kişi ise schreib mir. Eğer çok kişi ise burada bulunduğu gibi sadece bir T. Bu da bu fiilin e, schreiben, yazmak fiilimin çekimi ile ilgili alakalı bir durum. Bunu gramer konularında öğreneceksiniz. Tabi bunun için kendiniz çalışmanız gerekiyor veya bir e, Almanca kursu yapmanız gerekiyor. E, bunun en kısa şekilde ezberlemeniz gereken durum bu. Schreib mir ya da schreibt mir bitte zurück. Bunu yazdığınız daha sonra liebe Grüße ya da viele Grüße, sevgilerimle sevgiler. Burada en yaygın olan kullanımı liebe Grüße'dir ama alternatif olarak viele Grüße diye ben buraya ekledim. Altına da isminizi yazmanız yeterli. Soy isim, yani bir arkadaşımıza mektup yazdığımızda e, soy ismimizi yazmaya zaten sevgilerimle Kadir, Ahmet, Mahmut bu şekilde e, ismimizi yazar bitiririz. Tabi istiyorsan soy isminizi ekleyin ama bence ad yeterlidir. Bu bilgilerden sonra sırada ilk e, örnek mektubumuza başlayalım. Mektupta e, bizden istenen e, verilen bilgiler şunlar. Sie möchten einen Kochkurs machen. Die Schule Kochprofit bietet Kurse an. Yani biz bir yemek kursu yapmak istiyoruz ve Kochprofit adındaki bir okul bize kurslar sunuyor. Schreiben Sie an Frau Berger. Yani burada kime yazacağımızı burada belirtmiş, bayan e, Berger'ya bu mektubu yazmamız gerekiyor. Yani hitap olarak dediğim gibi Sehr geehrte Frau Berger şeklinde mektubumuza başlayacağız ve virgülle devam ediyoruz. Tabii ki tarihi unutmayalım. E, tarihi sağ üst köşeye e, yazabilirsiniz. E, sonra bizden istenen durumlar var. Şimdi biri ilki olarak warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz bu mektubu? E, iki, e, sagen Sie kurz wann veya e, Uhrzeit diye geçebilir bu ya da wann diye geçebilir. E, burada arkadaşlar sizde kursun e, ne zaman başladığınızı, e, kursun ne zaman başladığını veya hangi saatte kursun olduğunu sormanızı isteyebilirler veya sizin e, bunu söylemenizi isteyebilirler. Örnek veriyorum, sizi bu saatte, yani bu tarihlerde bu saatlerde ben bir kurs yapmak istiyorum diye de yazmanızı isteyebilirler. Zaten orada belirtirler Fragen Sie ya da Sagen Sie şeklinde. E, üçüncü konuda da Fragen Sie Preis, yani e, fiyatını sormanızı istiyorlar. E, şimdi ilk konuda Warum schreiben Sie yazarken ben genelde yukarıdaki ilk e, cümleyi e, birebir kullanıyorum. A birde hiçbir şekilde sorun olmaz. E, hatta daha düzgün yazma e, yazmış olursunuz. Şöyle ki bu cümleyi tamamen aşağı indiriyoruz. Sie möchten, yani siz istiyorsunuzu ich möchte, ben istiyorum şeklinde değiştiriyorsunuz. Yani buradaki sie'yi ich yapıyorsunuz. Möchten fiilini e, ich'e göre, kendimize göre çekimliyoruz. Ich möchte. Fiil çekimlerini tabii ayrıyeten çalışmanız gerekiyor. Çünkü e, bu konuşmada size gerekecek, lazım olacak. E, ich möchte einen Kochkurs machen. Bunu bu şekilde aşağıya aldık. Virgülle devam ettik. Kochkurs'u dikkat ettiğiniz üzere büyük yazmanız gerekiyor. Çünkü Almanca'da e, bir kural var. E, artikel olan Nomenler yani isimler büyük harfle başlar. Bu noktalama işaretlerinden e, bağımsızdır. Yani nokta olsun olmasın her zaman büyük olur bunlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekir. Tabii A bir seviyesinde buradan puan kırarlar mı emin değilim açıkçası ama bunu yazmanız size büyük ihtimalle artı getirir. Yani pozitif bir avantaj sağlar. Daha sonrasında e, denn e, çünkü kelimesiyle e, cümleye devam ediyoruz. Denn dışında weil, da, deshalb, deswegen gibi e, farklı kelimeler de var. Çünkü anlamını veren ama e, bunlar ileri seviyeler olduğu için ve cümle yapısını değiştirdiği için e, bunları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bazı videolarda e, deshalb, deswegen kullanılmış. Bunlar kesin, kesinlikle A bir konusu değil. A birde kullanacağınız en e, basit haliyle denn. Çünkü anlamını veren kelimedir. Denn ich möchte gut kochen. Arkadaşlar en basit haliyle yazın. Çünkü bu A bir. Bu cümleyi çok uzun uzadıya karmaşık halde yazmanıza gerek yok. Şunu e, tam olarak şöyle oluyor. Ben bir yemek kursu yapmak istiyorum. Çünkü iyi yemek yapmak istiyorum. Yani iyi yemek pişirmek istediğim için bir yemek kursu yapmak istiyorum. Burada warum'un tam olarak e, karşılığı budur. Neden yazıyorsunuz? Bu yüzden yazıyorum. İyi yemek yapmak istediğim için bir yemek kursu yapmak istiyorum. Sonraki durumda e, sagen Sie ya da fragen Sie wann veya Uhrzeit şeklinde bir soru geldiğinde en basit haliyle wann ist der Kurs? Kurs ne zaman? En basit haliyle bunu sorabilirsiniz. Veya Uhrzeitte um wie viel Uhr beginnt der Kochkurs? Burada Kochkurs da diyebilirsiniz, kurs da diyebilirsiniz, fark etmiyor. Sonuçta e, biri yemek kursu, biri kurs. E, konu belli olduğu için ikisini de tercih edebilirsiniz. E, hangi saatte yemek kursu başlıyor? Bunu da bu şekilde e, sormuş olabilirsiniz. Bu sorulara cevap olabilir. E, bunun dışında sizden şunu da isteyebilirler. Yani bir soru sormak değil de sizin kendinizin e, bir zaman belirtmenizi isteyebilirler. Örnek veriyorum. E, ich möchte am Montag um vierzehn Uhr mit dem Kochkurs beginnen. E, yani siz zaman değil de örnek veriyorum. Siz şöyle diyebilirsiniz. Ben e, pazartesi saat ikide bir e, yani yemek kursuna başlamak istiyorum.
Siz bunu belirtiyorsunuz. Ben bu tarihte istiyorum. Ondan sonra bu tarihlerde kursunuz var mı diye soru sormanız istenebilir. Ee, bu konuyu da bu şekilde geçtikten sonra geçiyoruz. Fragen Sie Preis. Yani fiyatını soruyorsunuz. Bunu en basit haliyle wie viel kostet der Kurs? Yani kurs ne kadar tutuyor? Ya da was kostet der Kurs? En basit haliyle arkadaşlar bu ikisinden birini seçebilirsiniz. En yaygın hali wie viel kostet der Kurs'tur. Ee, girişimizi yazdık. Warum schreiben, sagen Sie Kurs, fragen Sie Preis. Bütün bilgileri doldurduk. Daha sonrasında e, boşluk bırakıp ich büyük harfle bitte um Ihre Antwort. En başta belirttiğim gibi bu e, hiçbir zaman değişmez. Çoğu mektubun sonunda bunu yazabilirsiniz. Sizden pardon bir cevap bekliyorum. E, sevgilerimle, saygılarımla mit freundlichen Grüßen, altına da isminiz, soy isminizi yazarak mektubu sonlandırıyorsunuz. E, bunu bu şekilde yazdığınız takdirde emin olun tam puan alacaksınız. Hiçbir şekilde eksik bir puan almayacaksınız. Ben öyle yaptım ve tam puan aldım. E, önceki videomda da zaten aldığım puanları göstermiştim. Ee, arkadaşlar bir sonraki videoda e, görüşmek üzere diliyorum. Eğer siz de e, videodan faydalandıysanız ve, ve başka, başka arkadaşlarımızın da bu konularla ilgili e, faydalanmasını istiyorsanız lütfen e, kanalıma abone olup e, beğenip paylaşmanızı istiyorum. E, görüşmek üzere.